Herkese merhabalar. Bugün yine 345 yayınları sayı problemlerinde ÖSYM tadında test 2 ile devam edeceğiz. Birinci soruyla başlayabiliriz. Bir reklam kuşağında ekrandaki kampanyayı gören Pelin, ertesi gün bu kitap mağazasına giderek 29 tane kitap alıyor. Toplam 29 tane kitap almış. Her birinin fiyatı aynı olan bu kitaplar için kampanyalı ödediği toplam tutar, kampanyasız ödeyeceği toplam tutardan 180 TL daha az ve kampanya her 3 kitap grubu için geçerli olduğuna göre Pelin'in bu kitaplara kampanya olmasaydı ödeyeceği toplam tutar kaç TL olurdu diyor. Evet değerli arkadaşlar, burada toplamda 29 tane kitap oluyor. Buna dikkat edelim. Yani ben burada bir kitabın fiyatına x TL demiş olsam, eğer kampanya olmasaydı 29x TL tutarında fiyat ödeyecektim. Ancak 3 al 2 öde söz konusuysa değerli arkadaşlar, yani 3 tane alıyor 2 tane ödüyor. Peki 29 kitap içerisinde kaç tane böyle ikili grup, üçlü grup oluşturabiliriz? Ben 29'u 3'e bölmüş olsam 9 kere 3 ne yaptı? 27 mi yaptı? Ve kalan nedir? 2. Yani değerli arkadaşlar, toplamda 27 tane kitap olsa 9 katı, 9 katı olan 18 kitabın parasını ödeyecek. Ve 2 tane de kalan kitap için bu kampanya grubuna girmez. Toplamda 18 artı 2'den 20x TL tutarında kitap fiyatı ödeyecek. Ve bu fark değerli arkadaşlar gördüğünüz gibi 180 TL imiş. 29x'ten 20x'i çıkardığımda 180 olduğunu belirtiyor. Ve 9x eşitse 180'e x'in 20 olduğunu söyleyebileceğiz. Evet değerli arkadaşlar, x 20 ise bize eğer kampanya olmasaydı, bakınız kampanya olmasaydı ödeyeceği tutar kaç TL olurdu diyor. Yani 29x kitap fiyatı 29 çarpı 20'den 580 TL olurdu diyeceğiz. Yani birinci sorunun cevabı E seçeneği diyeceğiz. Böylelikle birinci soruyu çözmüş olduk. İkinci soruya birlikte bakalım ve yine birlikte okumaya çalışalım. İkinci soruyu. Şu birinci noktayı okuyoruz değerli arkadaşlar. Bilal'in evinin markete olan uzaklığının 2 katı, manava olan uzaklığının 3 katına eşittir diyor. Bu arada markete ve manava olan uzaklıkları belirtmiş olalım. Ev ile manav arası y olsun, manavla market arası x olsun. Bir daha okuduğumuzda şu mavi kısmı. Evinin markete olan uzaklığının 2 katı, yani Markete olan uzaklık x artı y miydi değerli arkadaşlar? X artı y'nin 2 katı diyor. Manava olan uzaklığının 3 katına eşittir. Manava olan uzaklığı y'di. Yani 3y'ye eşittir. Dolayısıyla buradan 2x artı 2y'nin 3y olduğu ve y'nin de 2y'yi sağ tarafa attığımda 2x olduğu görülecek. Yani şuradaki y yerine 2x de yazabiliriz. Evet. Gelelim diğer kısmı okumaya. Ev, manav ve market aynı caddede doğrusal konumlanmıştır diyor. Market ile manav arası 240 metre. Değerli arkadaşlar, market ile manav arası, yani şuradaki x'lik kısım 240 metre ise ev ile manav arası, yani bana y'yi yani 2x'i soruyor. Dolayısıyla 2x dediğimiz mesafe 480 metre olmalı. Yani ikinci sorunun cevabı A seçeneği deriz. Böylelikle ikinci soruyu da çözmüş olduk. Gelelim üçüncü soruya. Üçüncü soruda bize ne demiş? Yine birlikte okumaya çalışalım. İki ortaklı bir şirketin ortakları Yusuf ve Emre arasında şu şekilde konuşma geçiyor. Yusuf, şirketimizde kaç çalışan var demiş. Emre, A tane müdür ve her müdürün kendine bağlı B tane memuru var. Değerli arkadaşlar, bu yazıdan ifade etmeye çalışalım. Müdür ve memur söz konusu. Dolayısıyla ben müdür olan kişi sayısının A olduğunu biliyorum ve memur olan kişi sayısının ise B olduğunu biliyorum. Bize diğer konuşmada Yusuf şunları söylüyor. Bayramda her müdür için B adet, her memur için ise A adet hediye paketi dağıtalım demiş. Bu arada şunu düzeltelim değerli arkadaşlar. A tane müdür ve her müdürün kendine bağlı B tane memuru var diyor. O halde memur sayısı A çarpı B kadar olmalı. A çarpı B kadar olmalı. Çünkü toplamda A tane müdür var. Her müdürün B adet memuru var. Dolayısıyla A çarpı B kadar memur olmalı. Hediye paketi veriliyormuş. Şu üçüncü konuşmada onu okuduk. Hediye paketinde şöyle yazabiliriz. Hediye paketi. Şöyle bir tablo oluşturduğumda değerli arkadaşlar. Bir daha okumaya çalışalım. Bize ne diyordu? Bayramda her müdür için B adet. O zaman şuraya B tane yazdım. Her memur için A adet. O zaman şuraya da A yazdım. Hediye paketi veriliyor. Emre tamamdır ben ilgileniyorum demiş. Buna göre toplam kaç tane hediye paketi hazırlanmıştır? A tane müdür, B'şer tane hediye paketi alıyorsa toplamda A çarpı B kadar, A çarpı B kadar memur A'şar tane hediye paketi alıyorsa A kare çarpı B kadar hediye paketi almıştır. Ve dolayısıyla değerli arkadaşlar bu ifade A çarpı B parantezinde 1 artı A şeklinde ifade edilebilir. Yani 3. sorunun cevabı B seçeneği diyeceğiz. Gelelim 4. soruya. 4. soruda bize ne diyor? Yine birlikte okumaya çalışalım. Bir hastanenin açık ve kapalı otoparkında toplam 480 araç bulunmaktadır demiş. Yani şu okuduğumuz şeyi ifade etmeye çalışalım. Açık otopark AO dedim ve kapalı otopark KO dedim. Açıkta X tane olsun, kapalı da Y tane olsun. Toplamda 480 diyor. O zaman X artı Y nedir değerli arkadaşlar? 480'dir diyeceğiz. Gelelim noktaları okumaya devam edelim. Açık otoparktaki araçların 60 tanesi kapalı otoparka alınıyor. Hemen okuduğumuzu ifade edelim arkadaşlar. Açıktan 60 tane azalır, kapalının 60 tane artar böylelikle. Bir diğer kısmı okumaya devam edelim. Kapalı otoparktaki araçların 24'ü hastaneden ayrılıyor. Yine okuduğumuzu yazarsak 24 tanesi de ayrılmış. Son durumda açık otoparkta x eksi 60, kapalı otoparkta y artı 36 tane araç olur. Evet. 60'tan 24 çıktı, 36. Geldik son noktayı okumaya. Son durumda açık otoparktaki araçların sayısı kapalı otoparktaki araçların sayısının yarısı kadar olmaktadır. Yani x eksi 60 y artı 36'nın yarısı oluyormuş değerli arkadaşlar. Buradan şu denklemi çözmeye çalışırsak 2x eksi 60 ile 2'yi çarparsam şu ikisini silelim. 60 ile 2'yi çarparsam ne yaptı? 120 mi yaptı? Eşittir y artı 36. Eksi 120'yi sağa attım. Y'yi de sola attım. 2x eksi y eşittir 156 olmalı. Getirip şurada alt alta yazarsam 2x eksi y 156 ve taraf tarafa topladığımda değerli arkadaşlar ne yaptı? 3x eşittir 156 ile 480 toplarsam 636 yapması gerekir. Ve buradan x'in 212 olduğu görülecek. Bize zaten neyi soruyordu? Açık otoparktaki araç sayısı başlangıçta, yani x'i soruyor. Dolayısıyla E seçeneği demiş olacağız. Evet, dördüncü soruyu da bitirmiş olduk. Gelelim beşinci sorumuza. Evet değerli arkadaşlar, beşinci soruyu yine birlikte okumaya çalışalım. Aşağıda bir binaya ait yan yana eş büyüklükte 7 otopark gösterilmiştir diyor. 7 tane otopark. Burada otopark eş büyüklükte olduğu için her biri x kadar olsun. X, X, X boyları.
X ve X kadar dedik. Eş büyüklükteki iki otomobil. Evet, soru okumaya devam edelim. Şekildeki gibi paketlendiğinde 27 ve 28 metrelik uzunluklar elde edilmiştir diyor. 27 ve 28'lik. Buna göre bir tane arabanın boyu kaç metredir demiş. Evet değerli arkadaşlar. Şu kısma ben A diyeyim. Şu kısma A diyeyim. Aynı şekilde şu kısımda yine araçların boyları eşit olduğu için A kadardır. Şu boşlukta bulunan kısımlara A dedim. Dolayısıyla değerli arkadaşlar 28 metrelik uzunluk bakınız x1, 2, 3, 4, 5x artı A kadar olup 5x artı A kadar olup 28 metre imiş. 27 metrelik kısım ise 4x. Hatta şöyle diyelim 5x'ten A kadarlık boşluğu çıkarmam gerekecek. Yani 5x eksi A da 27 metreymiş. Taraf tarafa toplarsam A'lar gider. 10x eşittir 55 olup x dediğimiz uzunluk 5,5 metre olacaktır. Yani garajın boyu 5,5 metre. Dolayısıyla istediğin denklemde yerine koy. A'nın ne olduğunu bulabiliriz. 5 çarpı 5,5 artı A eşitse 28'e. 5 ile 5,5 çarpsam 27,5 mu yaptım? Artı A eşittir 28 ve A kadar boşluğun uzunluğunu 0,5 yani yarım metre olarak bulacağım. Dolayısıyla değerli arkadaşlar ben aracın uzunluğuna da Y demiş olayım. Y artı o boşluk olan A X'e yani garajın boyuna eşitti. Yani Y artı 0,5 eşittir 5,5'a. Arabanın uzunluğu kaç oldu değerli arkadaşlar? 5 metre. Yani 5. sorumuz C seçeneği. Evet, geldik 6. soruya. Yine 6. soruyu birlikte okumaya çalışalım değerli arkadaşlar. Bir şehir içi nakliyecisi her bir taşıma için 100 TL'ye anlaşmış ve bir süre sonra nakliyeci Selim ve şirket sahibi Ersun arasında şu konuşmalar yapılmıştır. Her nakliye için 100 TL değerli arkadaşlar. Selim şöyle demiş. Şu ana kadar kaç tane taşıma yaptım ama hala ödeme yapmadınız. Evet. Ersun, anladım. 12 taşımamız daha kaldı. O zaman her taşıma sonrası 1200 TL ödeyelim. Böylece tüm taşımalar için borcumuz tamamlanmış olur. Normalde her taşımaya 100 verecekti. Hiç ödeme yapılmadığı için değerli arkadaşlar son 12 taşımaya 1200 TL ödenmiş. Bu konuşmalar yapılana kadar nakliyeci kaç taşıma yapmıştır? Tamam. Nakliyeci bu konuşma yapılana kadar x tane taşıma yapmış olsun değerli arkadaşlar.
X sonrası daha 12 tane taşıma söz konusu. O zaman yapılması gereken toplamda X artı 12 kadar taşıma olup her biri için normalde 100 TL ödemesi gerekecekti. Yani toplam tutar budur. Ancak yapılan X kadar taşımanın hiçbirine para ödememiş. Yapılacak olan son 12 taşımaya ise değerli arkadaşlar 1200'er TL ödemek durumunda kalıyor. Ve dolayısıyla kuracağımız denklem budur. Ve buradan bize x'in ne olduğunu soruyor değerli arkadaşlar. 100'ü içeriye dağıtsam 100x artı 1200 eşittir 12 çarpı 1200. Gençler şu 1200'ü sağ tarafa attığımda bir tane 1200. 12 tane 1200'den bir tanesi çıksa 11 çarpı 1200 olup şu iki sıfırı sildiğimizde değerli arkadaşlar x'in 12 çarpı 11'den 132 olduğunu söyleyebiliriz. Yani 6. sorumuz A seçeneği diyeceğiz. Evet, böylelikle son iki soruya gelmiş olduk. 7. soruya birlikte bakalım değerli arkadaşlar. Dikkatli okunması gereken sorulardan biri 7. soru. Farklı 3 sayıdan en büyük farklı 3 tane sayı diyor. Tabii ilk önce soruyu okumaya devam etmeden ben bu sayıları belirteyim. Sayılarımız A, B ve C olsun. A sayısı büyük, B ortanca, C de küçük olsun. Evet, soruyu okumaya devam ediyoruz. En büyük ikisinin toplamı A artı B. A artı B. Soruyu okumaya devam. Ortanca ile en küçük sayının arasındaki pozitif farka. Evet değerli arkadaşlar, pozitif fark olması için büyükten küçüğün çıkması lazım. Yani B eksi C'ye eşittir diyor. Dolayısıyla buradan B'ler birbirini götürdüğünde A'nın eksi C'ye eşit olması gerekir. Yani en büyük ile en küçük aslında birbirinin simetri. Atıyorum biri 2 iken diğeri eksi 2 gibi. Evet, şu diğer nokta okumaya devam edelim. En küçük ikisinin toplamı. Topla en küçük ikisi B artı C midir? B artı C'dir. Neye eşitmiş? Birlikte okuyoruz. Ortanca sayısının iki katının ortanca sayısının iki katı. Yani 2B midir değerli arkadaşlar? İle büyük sayı kadar eksiği. Ortanca sayısının iki katının büyük sayı kadar eksiği. Yani 2B'den A'yı çıkar diyor. Büyük sayı A'dır. Dolayısıyla değerli arkadaşlar buradan atmamız gereken adım. Bu arada şuna dikkat edelim. B'yi sağ tarafa attığımda 2B'den B çıktı, B kaldı. Eksi A'yı sola atarsam A artı C olur. Değerli arkadaşlar A dediğimiz ifade eksi C değil miydi?
O halde eksi c artı c'den b dediğim ifadenin 0 olduğu görülüyor. Yani burada ortancıl sayı olan sayının 0 olduğunu net olarak görmüş olduk. Şıklara baktığımızda zaten A seçeneğinin yani ortancıl sayının 0 olduğu görülüyor. Evet, böylelikle 7. soruyu da bitirmiş olduk. Geldik son sorumuza. Son sorumuzu yine dikkatli bir şekilde birlikte okumaya çalışalım arkadaşlar. Bir sınıftaki sıraların bir kısmına ikişerli, kalan kısmına üçerli oturulduğunda 8 kişi ayakta kalıyor. Şimdi değerli arkadaşlar, ikişerli oturulan sıralara x kadar demiş olalım ve toplamda 2x insan olmuş olur. Üçerli oturulan sıralara toplamda y kadar olsun. 3 çarpı y kadar insan olur. X ve y'ler sıra sayısı. Ve artı 8 nedir değerli arkadaşlar? Toplamdaki sınıf mevcudu. Yani sınıf mevcudumuz 2x artı 3y artı 8. Soruyu okumaya devam ediyoruz. Üçerli oturanlar yerlerinden kalkmadan değerli arkadaşlar, o halde sınıf mevcudundaki kişi sayısı 3y ile aynen devam eder. Üçerli oturanlar yerinden kalkmamış. Soruyu okumaya devam edelim. İkişerli oturanlar ve ayaktakiler dörderli biçimde otururlarsa 3 sıra boş kalıyor. Değerli arkadaşlar, toplam 2x insan ve 8 tane insan x tane sıralara dörderli biçimde oturacaklar. Ancak 3 tane sıra boş kalıyor. O halde dörderli oturan bu kişiler x eksi 3 tane sıraya oturmuş olurlar. Ve bu da nedir? Yine sınıf mevcududur. Sınıf mevcutları birbirine eşit olup şuradaki 3y'ler birbirini götürdüğünde 2x artı 8'in 4x eksi 12'ye eşit olduğunu söyleyebiliriz. Ve buradan 2x'in 20 olduğu, x'in ise 10 olduğu görülmekte. Bize neyi soruyordu değerli arkadaşlar? İkişerli biçimde oturanlar kaç tanedir başlangıçta? Başlangıçta ikişerli oturanlar x kadardı. Dolayısıyla değerli arkadaşlar x'in 10 olduğunu söyleyebileceğiz. Evet, böylelikle ÖSYM tadında 2 olan testimizi de bitirmiş olduk. Aktif çalışıp başarılı olacağız değerli arkadaşlar. Bizi izlemeye devam edin. Kanalımıza da abone olmak isterseniz abone olabilirsiniz. Herkese iyi çalışmalar.